Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Ukrayna Azovstal'daki askerlerin tahliyesi için Türkiye arabulucu olmayı kabul etti dedi. Ukrayna istedi, Türkiye verdi. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk, Azovstal'da kuşatma altındaki Ukrayna askerlerinin tahliyesi için görüşmelerde Türkiye'nin arabulucu olmayı kabul ettiğini açıkladı. Ukrayna'nın Mariupol kentinde Rusya'nın kuşatması altındaki Azovstal Demir ve Çelik Fabrikası'ndaki Ukraynalı askerlerin tahliyesi için görüşmelerde Türkiye'nin arabulucu olduğu açıklandı. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk yaptığı açıklamada Azovstal'daki askerlerinin tahliyesi için mevcut görüşmelerde Türkiye'nin arabulucu olmayı kabul ettiğini belirtti. Vereshchuk, Azovstal'daki askerlerin ve militanların tahliyesi için özel bir operasyonun yol haritasını oluşturmak üzere yeni bir müzakere turuna başladıklarını, tahliyeye ilk etapta ağır yaralılardan başlanmasını amaçladıklarını söyledi. Vereshchuk, Uluslararası Kızıl Haç Komitesi temsilcilerinin tahliyeleri koordine etmek için dün Rusya'da bir toplantı yaptığını belirtti. Kıymetli izleyenler, Ukrayna basınında yer alan habere göre on bir Mayıs'ta Ukrayna, fabrikadaki askerlerin savaş esiri Rus askerleriyle takas edilmesini teklif etti. Rusya, Azovstal'daki militanların Mariupol'dan deniz yoluyla çıkarılarak tarafsız bir ülkeye götürülmesi önerisini reddetti. Ukrayna, Pravda'da yer alan habere göre Türkiye'nin Rusya'ya militanların ve Ukraynalı askerlerin savaşın sonuna kadar cepheye gitmeyeceklerini garantiye almayı ve onları Türkiye'de tutmayı önerdiği iddia edildi. İddiaya göre Ankara'nın bu önerisi Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın tarafından Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'ya iletildi. Azovstal'da neo-Nazi yanlısı Azov taburu militanlarının çoğunluğunu oluşturduğu Ukrayna güçleri bulunuyor.